Abi neden I T N almalıyız? Bana bunu çok kısa bir cümleyle özetleyebilir misin?
Tamam, soruna tek bir cümleyle cevap verelim ama öncesinde kısaca I T N'in ne olduğunu arkadaşlarımıza anlatalım. Ee, bilmeyenler için en azından. I T N aslında bizim Türkiye'de T C kimlik numarası Türk vatandaşları alıyor ya, yabancılar da yabancı kimlik numarası alıyor. Amerika'da da Social Security numarası olmayanların, yani örnek veriyorum bir Türk vatandaşı yabancı olduğu için aldığı bir, e, yabancı kimlik numarasıdır. Bu numara sizi devlete tanımlayan numaradır. Nasıl ki şirketinizin E I N numarası var, vergi numarası diyelim. Bu da sizin aslında bir nevi şahsi numaranız. I T N'in en büyük, e, hani tek cümleyle özetleyeceğiz ya, faydası şudur. E, siz bir kredi skoru oluşturuyorsunuz. Çünkü sizi tanımlayan bir numara olmadığı takdirde dolayısıyla sizi bankalarda ya da sistemde eşleştirebilecek bir numara ya da bir şey olmuyor. Dolayısıyla I T N'le kredi skorunuzu oluşturup orada zamanla kredi kartları kullanabilirsiniz, e, kredi skorunuzu geliştirebilir, kredi çekebilirsiniz ve bankalarla ilgili birçok işlemi yapabilirsiniz. Ben buna şöyle bir örnek vereyim. Belki bir iki sene sonra yirmi bin dolarlık bir kredi kartıyla işte sıfırdan bir business başlatabilirsiniz yani orada.